Haftanın son iş gününden herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, dün Amerika'daki enflasyon rakamlarını bekliyorduk. Sadece biz değil, bütün küreselin gözü kulağı oradaydı. Diğer taraftan içeriye baktığımızda cari açığımız açıklandı, beklentiyi aşmış görünüyor. Sanayi üretimimizde de yine ciddi bir azalma var. Bunların nasıl etkisi olacak? Ama Amerika'daki enflasyon sonuçları tüm dünyayı ilgilendirdiği gibi bizi de oldukça yakından ilgilendiriyor. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, Ekim'de beklentinin altında kaldı Amerika'daki enflasyon. Baktığımızda altının üzerindeki toz alınmış gibi görünüyor. Altın ciddi bir yükselişe geçti. Borsa da yükseldi. Dolarda küreselde yine bir geri çekilme var ama Euro'da da ciddi bir yükseliş var. Tüm bunlara bakacak olursak hem bu enflasyon rakamlarını değerlendirmenizi istiyorum hem de Fed'in bundan sonraki faiz kararında bu rakamlar nasıl etkili olacaktır, ne dersiniz?
Şimdi bir kere önce bu haberi Türkiye'yi, Türk ekonomisini yönetenlerin başta Şahap Kavcıoğlu ve Nurettin Nebati'nin dinlemesi lazım. Hani diyorlar ya heterodoks, epistemolojik bilmem ne falan filan. Yok kardeşim, işte ortodoks politikalar uygulandı. Faizler yükseltildi, bilanço daraltıldı ve Amerika'da Fed enflasyona karşı bir başarı kazandı. Net. Kararlı duruş sergilendi. Sıkı para ve maliye politikaları uygulanacağı, enflasyona kararlılıkla mücadele edileceği, enflasyon belasından ülkenin kurtarılacağı ve hedef enflasyon oranı %2'ler seviyesine indirileceği devamlı tekrarlandı ve kamuoyu da buna inandı. Şimdi bu enflasyondaki düşüş beklentileri de düzeltecektir. Ha, tamam, bu adamlar ciddi, işlerini biliyorlar, enflasyonu indirecekler. Ben de ona göre gelecek planlarımı yapayım, ona göre yatırım yapayım, ona göre işte finansal durumumu ayarlayayım diyeceklerdir. Şimdi bu hani Türkiye'de faiz sebep enflasyon sonuçtur hikayesini anlatan arkadaşların oradaki gelişmelere bakıp utanmaları lazım. Biz de bir yıldır yani normalde insan içine çıkamamaları lazım.
Evet, hepimiz öyle olmak istiyoruz.
Çünkü Türkiye'de bir yıl aşkın süredir, neredeyse 14 aydır bir deney yapılıyor. Enflasyon yüksekken faizler indiriliyor. Ultra gevşek maliye ve para politikaları uygulanıyor. Sonuç ölçülebilen resmi enflasyon bile %85'in üzerinde, umut bir tek baz etkisine kalmış vaziyette. Normal şartlar altında ENAG'ın ölçtüğü enflasyon, hepimizin daha gerçek olduğunu düşündüğü enflasyonsa %185 seviyesinde.
Ölçüm hatalarıyla falan birlikte değerlendirirsen bu %200 seviyesine varmıştır.
Evet.
Şimdi bu tabloyu görenin ben ne yaptım diye böyle kafasını iki eli arasına alıp kara kara düşünmesi lazım. Bir ülke bu saçma sapan deneyin sonuçlarını ödüyor ve ödemeye de devam edecek. Dolar değerlenecek, euro değerlenecek. Niye? Çünkü adamlar enflasyonla mücadele ediyorlar. Biz enflasyonla mücadele işini TÜİK'le baz etkisine bıraktık. Şimdi bakın, çok açık ve net olarak söyleyeyim. Enflasyon, enflasyonist politikalar uygulanırsa ortaya çıkan bir ekonomik fenomendir. Eğer siz enflasyonist politikalar uygulamazsanız enflasyon ortaya çıkmaz. 2 kere 2 4. Biri çıkıp da 5 diyorsa yalan söylüyordur. Gözünün içine baka baka yalan söylüyordur. Şimdi siz enflasyonist politikalar uygulamaktan vazgeçip enflasyonu durduracak politikalar uygulamaya geçmezseniz de enflasyon kendiliğinden düşmez.
Hı hı.
Yani öyle bir dünya yok. Çünkü enflasyonda üst limit diye bir şey yok. Siz enflasyonist politikaları uyguladığınız müddetçe enflasyon artmaya devam edecektir. Şimdi bu Fed'i yönetenlerin, Avrupa Merkez Bankası'nı yönetenlerin falan ekonomi kariyerlerine baktığınız zaman bizimkiler orada çaycı olamaz. Yani çaycı olarak istihdam edilemez. Adamın hiçbir merkez bankacılığı kariyeri yok. Merkez Bankası'nın başına gelmiş. Adamın ekonomi diploması yok. Başka bir alanda doktor olabilir. Kamu yönetimi ve siyaset bildiğim kadarıyla ama ekonomist değil. Hazine ve maliyeyi yönetiyor. Daha evvelki Hazine ve Maliye Bakanlığımızdan bir 3-5 aylık finans kursuyla Maliye Bakanlığı yapıyordu. Yani şimdi böyle trajikomik bir durum var ortada ve hala enflasyonla mücadele için hiçbir adım atılmıyor.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de enflasyon yükselmeye devam edecektir. O baz etkisi, maz etkisi de hikaye olacaktır. Yani böyle kızgın saca damlayan su gibi birkaç ay içerisinde matematik bir düşüş getirse bile fiyatlara bir düşüş getirmeyecek ve buharlaşacaktır.
Evet, peki. Altının üzerindeki tozu aldı dedik. Dün akşamdan beri altın çok ciddi yükselişte. Borsa yükseldi ama baktığımızda yani küreselde tabii dolar gevşedi ama euro da çok ciddi yükseldi. O ikisinin arasındaki parite de oldukça açıldı. Bu daha böyle devam eder mi? Nereye kadar gider? Ne dersiniz? Biraz da onları konuşalım.
Şimdi dün bizi dinleyip de altın alan arkadaşlar ciddi para kazanmıştır. Veya altında kalan arkadaşlar ciddi para kazanmıştır. Çünkü yani iyi arttı. Neredeyse 900 son birkaç haftada 950'lerden 1050'lere kadar yükseldi. Ciddi bir kazanç, %10'a yakın bir kazanç. Niye biz bunu söyledik? Amerika'da enflasyon durur, faiz artışlarının yavaşlayacağı veya duracağı kanısı oluşursa bütün emtialar değer kazanacaktır demiştik. Dediğimiz oldu. Şimdi Amerika'da radikal faiz artışlarına gerek olmayabileceği kanısı Euro'nun da toparlanmasına neden oldu. Çünkü Euro, yani Avrupa Birliği Euro kullanan ülkeler Avrupa Birliği enflasyona mücadelede biraz geç kaldılar. Ayrıca bu Avrupa ya hemen komşu Ukrayna'da başlayan savaş ve Avrupa'nın tedarik kanallarının tıkanması özellikle enerjide Avrupa'da işlerin sıkıntıya gireceği kanısını uyandırmıştı. Ama Avrupa bununla akıllıca mücadele edeceğini ve bunu yaparken de enflasyonla da mücadele edeceği kararını açıkladı. Bunu devamlı yineliyorlar. Dolayısıyla Euro da toparlanmaya başladı. Şimdi Euro'daki toparlanmanın Türkiye'de 2-3 tane etkisi olacak. Bunu kimse konuşmuyor. Bir tanesi kur korumalı mevduat işinde. Şimdi kur korumalı mevduat sadece dolar değil. Kur korumalı mevduatın bir kısmı da Euro cinsinden. Dolayısıyla Euro cinsinden kur korumalı mevduata girenler için hazinenin ve Merkez Bankası'nın cebinden yüklüce bir para çıkacak. Bu bir. İki, bu kur korumalı mevduat altın mevduatlarını da kapsıyor. Onlar için de ciddi bir para çıkacak. Bu da iki. Üç, şimdi Türkiye ihracatının büyük bir kısmını Avrupa'ya yapıyor ve Euro bazında
Hı hı.
tahsilat yapıyor. İhracatçılar bu işten, bu parite değişiminden olumlu etkilenecektir. Ama bunun bir olumsuz etkisi şöyle olacaktır. İthal ettiğimiz ve tükettiğimiz birçok ürün Avrupa'dan geliyor. Mesela otomobil.
Evet.
Bunların fiyatı da Euro bazında belirleniyor. Euro orada da çok belirleyici olacaktır. Türkiye'de enflasyonist baskıyı arttıracaktır. Şimdi bunların hepsini hesaba almak lazım. Yani Euro dolar paritesinin eski haline gelmesi tamam bizim dış ticaret açığımızdaki parite etkisini bir miktar ortadan kaldıracak ve faydalı olacaktır. Ama Türkiye'deki euro düşüklüğü, euronun düşük seyretmesi yüzünden sağlanan enflasyon etkisi buharlaşacaktır.
Evet, evet. Peki rakamlar da açıklandı dedik. Bugün bizde de cari açık beklentiyi aşmış gibi görünüyor. Cari denge Eylül'de 2,97 milyar dolar açık verdi. Sanayi üretimi her zaman çok önemli diyoruz ama baktığımızda sanayide de aylıkta %1,6 bir daralma var. Tabii sadece aylık bazdan bahsediyorum verdiğim rakamlar.
Ya şimdi bunu da daha evvel konuşmuştuk. Kur doğru yerde değil. Nurettin Nebati de bunu itiraf ediyor. Diyor ki işte kur reel olarak artmıyor, enflasyon altında artıyor diyor.
Hı hı.
Bunda bir başarı gibi takdim ediyor. Sonuç ne oluyor? Dış ticaret patlıyor. Yani ekonomi yönetmek zor bir iştir. Böyle çok koordineli, aynı bir senfoni orkestrasını yönetir gibi. Yani orada davulun sesine bas bas bağırtırırsan kemanın sesini duyamazsın.
Gibi. Ya da işte ne bileyim tuba, bunlar güçlü sesler ortalığı yıkıp geçerse ne bileyim flütün sesini duyamazsın. Şimdi ekonomi politikaları da böyledir. Siz bir yerden bastırıyorsunuz, kuru yapay olarak düşük tutuyorsunuz ve ne oluyor? Dış ticaret açığın patlıyor. Cari açığın patlıyor. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Bunu da herhalde ilk defa biz söyleyeceğiz bu kanalda. Cari açığı düzeltmek için turizm verileriyle oynuyorlar. Kardeşim tamam, bir kere turizm verilerini doğru ölçememen bir sorundur. Ama turizm verilerini doğru ölçmek istiyorsan Türkiye turist vizesiyle girip Türkiye'de kaçak olarak çalışıp kazandığı parayı yurt dışına götürenlerin hesabını da tutman lazım. Yani onlar gelip Türkiye'ye para bırakmıyorlar.
Hı hı.
Türkiye'ye geliyorlar ya da Türkiye'den para götürüyorlar. Yani bu da bir çeşit ithalat gibi, emek ithalatı gibi düşünüp onu da hesaba katmak lazım.
Evet.
Şimdi Türkiye'de ne enflasyon, ne büyümeyi, ne işte işsizliği, ne de bu cari denge rakamlarını adam gibi ölçmüyorlar. Ve ölçmedikleri bir şey yönetemiyorlar. Yönetemezsin ya. Yani ölçmediğin bir şeyi yönetemezsin.
Evet.
Mümkün değil. Hele şimdiki ekonomiler, gene örnek vermek gerekirse eskiden bu pır pır pervaneli uçaklar vardı. Böyle işte gözünle bakar, önünü görür, uçardı. Komutaları çok daha kolaydı. İnsan refleksiyle çok kolay idare edilebiliyordu. Onu basit ekonomiler gibi düşünün. Bir de devasa bir Boeing uçağını düşün. Yani sen onu gözünle yönetemiyorsun.
Hı hı.
Göstergelerle yönetmen lazım. Yani irtifa göstergen, hız göstergen, işte oradaki bir sürü dümende, flaptı bilmem neydi, iniş takımlarının açıldı mı açılmadı mı, bunları bir sürü gösterge var. Sen eğer doğru ölçemezsen, bu verileri doğru alamazsan, hızını, yüksekliğini, ne bileyim açını doğru ölçemezsen sonuçta o uçağın düşeceği, çakılacağı kesindir.
Evet.
Şimdi modern ekonomilerde, çağdaş ekonomilerde bir ekonomiyi yönetenlerin ehil olması, iki, ekonomiden gelen ölçümlerin doğru olması gerekir. Sen ne kadar ehil olursan ol, ölçüm doğru değilse yönetemezsin. Yani sen en iyi, dünyanın en iyi pilotunu da koysan, irtifa göstergen doğru değilse o uçağı düşürürsün. Yani büyük ihtimalle düşürürsün. O yüzden bu ölçme sorununu çözmek lazım.
Evet.
Çok büyük bir sorun.
Evet. Peki. Bugün de noktayı böyle koyalım o zaman. Yarın görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.